Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bize teyzeciğimizin aldığı hediyeleri açacağız. Şimdi ben getireyim onları.
Evet. Ablam getiriyor.
İlk Miray'ınkinden başlayacağım çünkü çok merak ettik. Bu Barbie'nin kostümlü şeyi.
Kostümlü bebeği.
Evet, şimdi burada ok var. Bunu buradan tutup yırtman gerekiyor. Hadi yırtalım. Yırt.
Evet.
Bismillah. Teyzeme çok teşekkür ettik. Çok teşekkür. Burada şey var mı kategorisi?
Yok.
Kategorisi de gitti değil mi? Miray bir tane, evet.
Bu böyle mi?
Bir tane Barbie vardı. Miray onun çıkmasını çok istiyordu. İnşallah o çıkar.
Arkadaşlar size söyleyeyim, bu böyledir değil mi? Yanlış açtım.
<gasps> Alttan hepsi fışkırdı.
Alttan fışkırdı.
Miray'ın en istediği Barbie çıktı ve bir sürü hediyesi çıktı yanından.
Bebeğim.
Ben
İnanamıyorum, şu pislikleri bir temizleyelim.
yanlış yerden açmışım.
Şimdi önemli olan çıkması ya. Çıkar o kadar da.
Artık böyle götüreceğim.
Arkadaşlar.
Tuvalet rulosu gibi.
Şuna bakar mısınız?
Ha? Şimdi burada kategorisi var. Bakalım bizde hangi Barbie çıkmış.
Evet.
Yani Miray'a daha doğrusu. Kategorisi burada nasıl renk değiştirilir falan anlatıyor. Dur, seninki bu. Değil mi? Bunu da bir kafasını aç da görsün arkadaşlarımız.
Bu yumuşacık. Çıkmıyor. Evet. Şuradan hemen çıkar.
Bakalım. Pembe saçlı müthiş. Bir de arkasında morları var.
Arkadaşlar. Saçları yumuşacık bir de.
Eldivenleri falan var. Bizim tuttur bakayım şunu da reklamdaki gibi kolunun altına. Heh. Bizimki arkadaşlar
Arkadaşlar ben hemen şu paketi de mi açsam?
Zebra serisi sanırım. Evet. Bir tane, iki tane koyun, bir tane ayıcık varmış. Bir tane de aslan varmış. Bize ayıcıklı çıktı. Çok güzel. Hadi bunları açalım birlikte.
Şimdi açıyorum.
Tut birinden sen de.
1, 2, 3. Ay!
Ayıcığı çıktı.
Ay acı çıktı.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Barbie'mizin de güzelliğinden kimse bahsetmemiş.
Şimdi sıra bu.
Miray, senin istediğin bu muydu? Öbürü mü?
Evet buydu.
Buydu. Heh. Bunu da.
Ya şu an şu yumuşak bir şey ya.
Dur sen otur.
Ben bunu merak ediyorum.
Bence kıyafet gibi bir şeydi.
Kıyafet çıkar mı?
Kıyafet etek çıktı.
Arkadaş eteği çıktı.
Ben şunları yine bir kenara aralayayım.
Çok güzel ve yumuşak bir etek.
İnşallah tarak gibi bir şey de çıkar.
<laughs>
Şimdi bundan devam. Hadi açalım.
Evet.
Sanırım ayakkabı, taç, ayakkabıları ve tacı çıktı ve son paket sanırım üstü çıkar.
Ayakkabıları. Aa, bir şey daha var içinde. Taç. Şöyle.
Bence tarak çıkmayacak.
Şunları ben şu.
Patlatayım mı? Patlamadı, neyse açalım. Hadi.
Bir, iki, üç.
Aa, tarak çıktı ama ben bunun üstüne ne giydireceğim?
Tarak.
Ha. Aa, bunun arkadaşlar bu iki katmış üstündeki. Bu üstü içinde bir de şunun takımı var.
Bunu attım. Arkadaşlar tarağın burası neden yumuşak?
Benim kumandam. Böyle daha mı iyi göreceksiniz? Heh.
Arkadaşlar böyle bunun burası neden yumuşak? Bilen var mı?
Böyle.
Yorumlara yazın.
O bir yere, bir dakika, bu bir yere yapışıyor mu acaba?
Hemen ben bunu tarayayım. Tarayalım.
Barbie'nin tarayalım. Evet, çok güzel bir hediye. Ben bayıldım. Küçük olsam ben de bunu alırdım. Ama küçük değilim. Benim hediyemin ne olduğunu bilmiyorum.
Aa, arkadaşlar ben şunları ayağı küçücük bebeği.
Bence şimdi bunun kostümlerini giydirip biz...
Durun ben bir şu hepsine bakalım.
Evet, biz kostümlerini, yani yeni çıkan kıyafetlerini giydirip size getirip sonra ne çıktığını göstereceğiz.
Evet arkadaşlar biz şimdi tarıyoruz.
Görüşürüz. Taktık. Bu bandanasıydı sanırım. Arkadaşlar biz bunu...
Ayıcığın eline ver. Ayıcığın eline ver.
Evet.
Ayıcık olmazsa olmaz.
Ve bu eklemliymiş. Eklemli olması çok hoşumuza gitti. Alanlar bilir. Heh.
Bacaklarından
Olsun. Sen bunu böyle tut şakacıktan.
çıkacaktan. Nasıl?
Hı. Bu çok tatlı kombini falan.
Şu ayıcığın güzelliğine peki.
Evet, birazcık otursun.
Eldivenleri ve donu.
Evet.
Şu an kıyafet üzerinde.
Barbie'yi de sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 parça çıktı içinden.
Avucumun içi kadar.
Biz giydirdik. İçinden 13 parça çıktı ve harika bir şey. Eklemli de.
Evet arkadaşlar. Çok güzel, ben bayıldım buna.
Bence fiyatına değiyor. Ben cidden bayıldım. Kabloya bastım, pardon. Çok, evet, müthiş bir şey.
Eklemli olduğunda şuradan anlayabilirsin.
Şimdi bunu
<laughs>
paketine geri koyup
Su rengi sıcaklığına falan bakacağız. Bir şey oluyormuş da ben anlamadım. Ablam söyledi.
evet, renk değiştiriyor.
Sanırım. Ben bilmiyorum.
O yüzden bardak alıp içine bir soğuk su bir de sıcak su koyup geliyoruz.
Gel.
Arkadaşlar biz sularımızı doldurduk. Barbie'mizin kombinini giyindirip saçını bağladık. Şimdi onu test edeceğiz. Burada sıcak su, burada da soğuk su var.
Ayıcı renk değiştiriyorum, ben hiç bilmiyorum. Gel bakalım deneyeyim ben.
Şimdi deneyelim. Sıcak suya bir sokayım.
Gözleri yok.
Aa, bunun renginde bir şey oluyor.
Aa, gözlerini kapattı.
<gasps>
Nasıl alacağım? Çok mu kaynıyor? Çok da çok kaynamıyordur.
Çok kaynar, dur. Heh. Gözlerini bu full kapadı. Bir yakından göstereyim. Ben daha rahat çıkarım.
Evet, ver bakalım.
Gözleri kapandı.
Şimdi soğuk suda deneyeceğim.
Sen soğuk suya sok. Çok güzel sok. İçine tam sok.
Gözlerinin... <gasps> Aa!
Gözlerinin üstünün rengi geliyor.
Saniye, ben hemen şunu
Getir göstereyim.
Ama pek gözükmüyor, siz görebilir misiniz? Gel göster.
Evet. Çok fazla bir şey değişmedi gibi geliyor.
Şimdi kızın yüzünü deniyorum.
Ama gözleri bakın şurada oldu.
Arkadaşlar biraz soğuk su aldım.
Kızın yüzünde soğuk suyla bir şey olmadı. Şimdi de sıcak suyla deneyelim. Kaynar parmağımızı getirdik.
Ne var burada?
Yine bir şey olmadı. Demek ki kızda bir şey...
Hayır, mor mor şeyler çıktı kenarında.
Bakayım.
Hafif.
Benim rujum gitti. Yok. Dur bir de soğuk su. Soğuk suyla bir şey olmadı.
Arkadaşlar bizi kandırmışlar. Yüzü renk değiştiriyor yazıyordu.
Olsun.
Değiştirmiyor ama neyse.
Şimdi masamızı temizleyip benim hediyeme geçelim. Arkadaşlar bu benim hediyem.
Arkadaşlar.
Şurada bir etiketi varmış. Teyzem almadan önce koparmış görmeyeyim diye. Şimdi bunun ne olduğuna bakacağız. İlk önce bunun kilidini açayım.
Ablam hiç şey yapmadı. Açmadı. Ne olduğunu hiç bilmiyor şu an.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur bekle.
Ay, nasıl?
Açıyorum. Açıyorum. Arkadaşlar.
Makyaj seti.
Şaka mı bu?
Şu tonlara bakar mısınız? Göster bir.
Far, allık, bir de ne olduğunu bilmediğim şeyler var.
Şunlar allık. Ha, allık, fondöten, lip gloss.
Allık, bunlar fondöten gibi bir şey. Rujlar. Burada fırçalarım falan var. Sonra burada yine bir kalem var. Şurada bir kalem var.
Buradakiler far.
Burada büyük bir fırça var. Geri kalanı far. Bayağı güzel bir şey.
Çok güzel arkadaşlar.
Bunun aklımda çok iyi bir video var.
Şimdi
Onu yapacağım.
şu ben lip glossların rengini merak etmeye başladım bile.
Şimdi evet. O yüzden şimdi far fırçaları da koymuşlar 3 tane.
Ay şu an heyecanlandım var ya.
Ben çok mutlu oldum. Çıkması lazım bunun.
Herhalde bantlı.
Bantı evet.
Bekle ben makas alıp geleyim.
Şurada dur ben onu sökerim. O kadar zor bir şey değil.
Evet, tamam. Vay canına.
Arkadaşlar bunun bazıları dandik oluyor. Hani renk vermeyen. İnşallah böyle bir şey değildir.
Ben hemen deneyeyim mi?
Dur bekle. Beni bekle. Ha. Şimdi şunlardan en göze çarpan olan şunu deneyeceğim.
Bir dakika, bir ışığı kapatmak istiyorum.
Veriyor, renk veriyor. Gözüksün diye.
Dur birazcık daha yapayım rengini.
Çok güzel.
Aşırı derecede renk veriyor.
Şuna bakayım bir. Şey olduğu için.
Krem tonları çok çok güzel.
Evet arkadaşlar. Şu mavi tonları ya da yeşil.
Bayıldım. Yeşiller çok iyi. Çıldırmak istiyorum. Bir tane lip gloss deneyelim.
Göz kapağım bile boyu.
Hangisi lip gloss?
Şunu deneyelim, bunu deneyelim.
Bence de bu.
Tamam.
Dur ilk ben süreyim.
Dene düzenli.
Senin parmağına süreyim. Dur o değil bekle. Ben.
Gidiyor musun bilmem ne. Sonra dedim
<gasps> Çilekli. Dur.
Hayır, Derya işte Kübra'yı arıyor.
Gözükmüyor gibi olabilir çünkü küçücük bir damla sürdüm.
Getirir misin diye. Kübra da beni arıyor.
Ben bu sete kesinlikle bayıldım. Şimdi bir de çok fazla gösteremediğim şu fırçaları göstermek istiyorum.
Fırçalar.
Bir tane kaş şeyi var. Bir tane kahverengi göz kalemi var.
Bayıldım. Kesinlikle.
Bir tane de burada şurada pembe göz kalemi vardı.
Sen göster, ben göreyim.
Ondan sonra şurada böyle bir küçük minik far fırçası var. Çok minik bir far fırçası. Bir tane daha far fırçası var. Bundan 3 tane koymuşlar şurada. Siyah göz kalemi, bir de şöyle büyük bir allık fırçası koymuşlar. Bununla aşırı güzel bir video çekmek geldi. Hemen aklıma böyle açar açmaz aklıma müthiş bir video fikri geldi. Onu yapacağız inşallah. Yeni bir video daha atacağız. Bugün ya da yarın. Onun da ne olduğuna bakarız artık. Şunu da bir yerine koyayım. Böyle koyuluyor. Kendimize küçük bir makyaj yapmak istiyorum şu an. Ben en çok allık denemek istiyorum. Şu çöpleri bir kenara alayım. Aynası da var içeride ya. Müthiş bir şey. Şimdi allık fırçamı çıkardım. Büyük bir şey böyle. Şimdi bununla böyle şeftali gibi bir ton var. Onu alacağım. Birazcık da çilek. Çok güzel. Görünüyor mu bilmiyorum ama buradaki aynadan aşırı belli. Işığı kapayalım. Kapandı. Ha, kapandı. Ha. Çok güzel.
Parmağımla süreyim. Tam görünmüyor. O şuradaki ışık çok baskın olduğu için. Şu. Bunu yanağımda düşünün. Buradaki aynadan o kadar çok belli oluyor ki. Bir dakika, şuradan bir göstermek istiyorum. Hemen. Böyle.
Bilin bakalım ben kimim?
Müthiş bir şey.
Ayıcığımı da tuttum. Arkadaşlar sizce bunun adı ne olsun yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, kesinlikle yorumlara yazın. Çünkü Miray isim konusunda çok kararsız kaldı. Bunu aldığımızda bana dedi. Hani bunun içinden Barbie çıkacak dedi. Bunu biliyorum ama hangi Barbie çıkacak bilmiyorum dedi. Acaba adını ne koysam dedi. Lütfen yorumlara yazın da Miray kararsız kalmasın. Şimdi bunu ben kapatayım. Ve bunun içine kendi fırçalarınızı falan koymanız için de bayağı bir yer verilmiş.
Evet. Şu çok güzel arkadaşlar.
Böyle.
Ben Barbie'ye bayıldım.
Evet.
Acaba şimdi tekrar sıcak soğuk su getirip bunları mı denesek?
Ama bunu değil. Ayıcı.
Ayıcık.
Bu renk değiştirmiyor. Ayıcı renk değiştiriyor.
Ha, ayıcık.
Evet.
Şimdi uyuyor soğuk suda uyumuyor.
Evet. Arkadaşlar biz hediyelerimizi çok beğendik. Teyzemize çok teşekkür ediyoruz. Canım teyzem. Onu çok seviyoruz. Bize bunları aldığı için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.